Bugün günlerden e, Perşembe, video çekimine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz özel bir konu. Bu özel konuların birbirine bağlı olması zamanlamaları ve değerlendirme koşullarına göre değerlendirmeler raporlar doğrultusunda yapılmaktadır. Buna göre yapılan çalışmaların özenle ve dikkatli bir şekilde incelenmesine bağlı olduğu kesinleşmiş ve uzmanlar tarafından da yapılan açıklamaların dikkatli bir şekilde incelenmesi gerektiğini göstermektedir. Bununla ilgili resmi kurumlar tarafından yapılan açıklamaların daha fazla önemi arz etmektedir. Buna göre bu, bu, bu bilgilerin güncellenmiş bir halde resmi kurumlar tarafından açıklamalar yapılmaktadır. Yapılıyordur, yapılmaktadır. Ve bununla ilgili çalışmaların doğrultusunda yapılan e, ekonomik giderlerinin güncellenmesi ve revize edilmesine bağlı e, bazı ödeme planlamalarda aksaklıklar olabilir. Buna göre ilgili gerekli açıklamaları resmi kurumlar tarafından yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmalarında etkin bir şekilde kullanılmasına bağlı ve bu yöntemlerle ilgili ödeme şekline bağlı e, gerek otomatik ödeme, gerek e, bireysel ödeme yöntemleri ve diğer yöntemleri de değerlendirebilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde etki etmektedir. Bunun, bununla ilgili bazı düşüncelerle ilgili de yapılan açıklamaların inceleyerek ve doğru bir şekilde kullanarak öğrenebilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalarla ilgili de zamanlamaları ve değerlendirme koşullarına göre yapılan çalışmaların olumlu yönde etki etmektedir. Bununla ilgili bazı düşünceleri olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili çalışmalarını ise e, resmi kurumlar tarafından yapılan açıklamaların ve resmi kurumlar kurumların sayfasında bulunan e, yöntemleri kullanarak olumlu yönde e, yöntemleri değerlendirebilirsiniz ve ödeme planlamalarını da planlayabilirsiniz. Bununla ilgili bazı düşünceleri ve yöntemleri de değerlendirme zamanlamaları da önemlidir. Çünkü bununla ilgili çalışmaların da zamanlamaları ve değerlendirme mevzuatlarına da etki etmektedir. Bu çalışmalar doğrultusunda yapılan ekonomik giderlerinin düzenlenmesi ve değerlendirilmesi olumlu yönde etki etmektedir. Örneğin e, ekonomik giderlerinin ödeme planlamalarda aksaklık meydana getirilmesi resmi kurumlar tarafından değil, bireysel harcamalardan oluşan bazı giderlerin kontrol mekanizmasını oluşturduğu etkiye bağlı olabilir. Bununla ilgili çalışmalar ise resmi kurumlar tarafından yapılan açıklamalara dikkatli bir şekilde kullanılmasına bağlı ve yapılan açıklamaların incelemesiyle ilgili çalışmaların doğrultusunda yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların ise resmi kurumlar tarafından ve yapılan e, açıklamaların içeriğine bakarak değerlendirebilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalar da zamanlamaları ve değerlendirme koşullarına göre yapabilir ve bununla ilgili yöntemler de zamanlamalarını dikkate alarak e, e, ekonomik giderlerini de dengeleyebilir hale gelir. Ve bununla ilgili ekonomik giderlerinin faiz oranlarına göre de değerlendirilebilir hale gelir. Önemli olan farklı alanlarda yapılan harcamaların dikkatli bir şekilde inceleyerek hangi alanların fazla gittiğini, hangi alanların az gittiğini öğrenebilirsiniz. Bununla ilgili bazı yöntemleri değerlendirebilir hale gelir. Bununla ilgili bazı düşünceleri, düşünceleri de konuları da değerlendirme koşullarına göre yapabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalarında zamanlamaları da önemlidir. Önemli olan e, bazı parçaları zamanlamalarla birlikte e, kullanılma süresine bağlı olabilir. Bununla ilgili çalışmalarda değerlendirme koşullarına göre yapabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalarda yapılan açıklamaları değerlendirerek, yapılan uygulamalarında kullanarak daha verimli bir şekilde olumlu yönde etki etmektedir. Önemli olan yapılan e, ekonomik giderlerin e, nasıl yönetilmesine bağlı olduğu ise e, bazı açıklamalarla bağlantılı ve bu açıklamaların olumlu olduğu, bazı düşüncelerin ise konulara göre değerlendirilebilir hale gelmektedir. Bununla ilgili bazen yapılan çalışmaların kullanım süresine bağlı olabilir. Ee, önemli olan e, parçaları yerine paylaşımına göre değerlendirmeleri, değerlendirmeleri gerekmektedir. Ona göre yapılan açıklamaların da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlayıp sağlamadığını inceleyerek bununla ilgili bazı düşünceleri de olumlu yönde değerlendirmeleri de yapılabilir hale gelir. Ve, ve, ve bu konuda konuları yönetilmesine bağlı olduğu ve bu yönetilmesinin de oluşan parçaların oluşturduğu etkiye bağlı, elemanlarına bağlı, kullanılan uygulamaları inceleyerek hangi alanlarda faaliyet gösterildiğine yönelik incelemeler doğrultusunda yapılabilir hale gelir. Bununla ilgili bazı düşünceler ise olumlu yönde etki etmektedir. Bununla ilgili bazı düşüncelerin, bazı faaliyetlerin ise oluşturduğu etkiye bağlı olabilir. Önemli olan yöntemleri değerlendirip ona göre yapılmakta ve değerlendirme koşullarına göre yönetilmesine bağlı olabilir. Ve bununla ilgili konularla ilgili de farklı düşünceler de, farklı e, çelişkiler de bulunabilir. Önemli olan çelişkilerden önemlisi e, tutarlı olması ve bu tutarlılıkla ilgili de bazı düşüncelerinde e, düşüncelerin yansıması ve değerlendirme koşullarına göre yapılmasına bağlı olduğu ve yapılan açıklamaların da değerlendirme koşullarına göre olumlu olduğu, Bununla ilgili çalışmalar ise e, yapılan açıklamaların resmi sayfalarda bulunması ve bu resmi resmi sayfaların inceleyerek daha etkin bir şekilde kullanılmasına bağlı ve etkin bir şekilde e, incelenmesine bağlı olduğu, bu inceleme sonucunda raporlar hazırlayarak e, taslak haline getirip toplantılar tarafından değerlendirmeler yapılmaktadır, yapılıyordur, yapılmaktadır. Ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu yönde etki etmektedir. E, bununla ilgili bazı ekonomik giderlerini de ona göre planlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonu dilerim. İyi günler dilerim. Ve mübarek eylesin. Ya Allah bismillah. Bugünkü konularla ilgili de e, bazı, bazı düşünceler olumlu, bazıları ise konulara göre değerlendirilebilir hale gelir. Bunların, bununla ilgili özetler halinde yapılan açıklamaların olumlu yönde etki ettiği ve bu bazı konular ise inceleme doğrultusunda yapıldığına bağlı olduğu unutulmaması ve değerlendirmeler sonucunda etki etmektedir. Bununla ilgili çalışmalarında ise yapılan çalışmaların olumlu olduğu ve zamanlamaları da önemli olduğudur. Önemli olan yapılan çalışmaların etkin bir şekilde kullanılmasına bağlı olduğudur. İyi akşamlar, iyi günler, iyi hafta sonları dilerim. Mübarek eylesin. İyi akşamlar.